Sayın Protokolümüzün değerli üyeleri, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değerli temsilcileri, sayın siyasi partilerimizin değerli başkanları, sayın kurum müdürlerimiz, sayın şehit ve gazi ailelerimiz, sayın gazilerimiz, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, sayın basın mensuplarımız ve değerli Ereğli halkımız. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kazanılan ve Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin temellerinin atıldığı ebedi bağımsızlığa kavuşturan otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazandığımız büyük zaferin doksan sekizinci yıl kuruluşunu büyük bir azim, büyük bir gurur, büyük bir heyecanla yaşıyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımızın doksan sekizinci yıl dönümü nedeniyle düzenlenen çelenk koyma programına hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, çelenk programını arz ederim. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın söylenmesi, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, törenin sona ermesi. Karadeniz Ereğli Kaymakamlık çelengini sunmak üzere Karadeniz Ereğli Kaymakamımız Sayın İsmail Çorumluoğlu'nu davet ediyorum. Arz ederim. Karadeniz Ereğli Bölge ve Garnizon Komutanlığı çelengini sunmak üzere Karadeniz Ereğli Bölge ve Garnizon Komutanımız Tuğamiral Sayın Taner Gün'ü davet ediyorum.
Karadeniz Ereğli Belediye Başkanımızın çelengini sunmak üzere Karadeniz Ereğli Belediye Başkanımız Sayın Halil Posbıyık'ı davet ediyorum. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurucusu, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurlarına saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'mızı söylemeye davet ediyorum.
Her yıl bugün olur otuz Ağustos. İçimde bir zafer havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yürekler poz. Bayrak imil imil geçer ordular. Ne var bu dünyada sana yakışan, alnında bir zafer sabahı kadar. Sen Mehmetçik, sen büyük kahraman. Sana zafer kadar yakışan ne var? Günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapmak üzere Deniz İstihkam Üsteğmen Hasan Gökhan Özbağ'ı kürsüye davet ediyorum.
Üsteğmen Özbağ. Sayın Komutanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Belediye Başkanım ve değerli misafirler. Bugün yalnız Türk milleti için değil, aynı zamanda bütün dünya için büyük öneme sahip tarihi bir olayın, çok şerefli bir zaferin doksan sekizinci yıl dönümünü kutluyoruz. Bugün tarihin hiçbir devresinde hürriyetinden zerre kadar ödün vermemiş büyük Türk milletinin istilacı düşmanlara karşı canını ortaya koyarak verdiği yaşam mücadelesinin amacına ulaştığı çok anlamlı gündür. Osmanlı İmparatorluğu, Trablusgarp ve Balkan Savaşları'na takiben girdiği Birinci Dünya Harbi sonunda çok ağır şartlarla Sevr Antlaşması'nı imzalamaya zorlanmış ve bunun kabulüyle aziz vatanımızın parçalanması istenmişti. Mondros Mütarekesi'nden hemen sonra İngilizler Musul, Urfa, Antep ve Maraş'ı, Fransızlar Adana ve Mersin'i, İtalyanlar Antalya ve Konya'yı, Yunanlar ise on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etmişlerdi. Tarihi boyunca özgür yaşamış Türk milleti bu işgale asla boyun eğmeyecekti. Ulu Önder Atatürk'ün önderliğinde başlattığı bağımsızlık mücadelesiyle esareti kabul etmeyeceğini tüm dünyaya gösterecekti. Çok zor şartlar altında planlanan ve hazırlanan büyük taarruzun amacı sürpriz bir karşı harekatla güçlü düşman mevzilerini yarmak ve sayıca üstün, üstün düşmanı mağlup etmekti. Büyük taarruza çok büyük fedakarlıklarla yapılan lojistik hazırlıkların sonunda doksan sekiz yıl önce yirmi altı Ağustos'ta başlanmıştır. Türk'ün gerçek kurtuluş güneşi ise otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı düşmanın kesin yenilgisiyle doğmuştur. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir" emrini alan kuvvetlerimiz benzeri görülmemiş bir azim ve iradeyle düşmanı denize dökmüştür.
otuz Ağustos Zaferi, zafere inanan, kendisine güvenen, askerine destek olan, özgürlüğüne gönül vermiş ve bütün imkansızlıklara rağmen güçlü düşmanlığını yenen bir milletin destanıdır. Kahraman şehitlerimiz, kanlarınızla vatandaştırdığımız bu topraklarda sahip olduğumuz her şeyi sizlere borçlu olduğumuzu bir an bile hatıramızdan çıkarmadık. Şanlı bayrağımızın gölgesinde başımız dik, huzur ve güven içerisinde yaşıyoruz. Vatana hizmet aşkını sizlerin manevi varlığınızda ve asil ruhlarınızda buluyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri doksan sekiz yıl önce olduğu gibi bugün de üstün bir vazife anlayışı içerisindedir. Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü uğruna canını seve seve feda etmeye her zaman hazırdır. Milleti ve ordusu ile bir bütün halinde hareket eden Yüce Türk Ulusu'nun varoluşunda olan bu kutsal zaferin doksan sekizinci yıl dönümünde başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerin hatıraları önünde saygıyla eğiliyor ve şükranlarımızı sunuyoruz. Arz ederim.
Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Vatanımızın birliği ve milletimizin bağımsızlığı uğruna verilen mücadelenin kazanıldığı bu anlamlı zaferin yıl dönümünde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, Kurtuluş Savaşı'nın tüm kahramanlarını, kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi, ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Törenin ardından Atatürk Anıtı arkasında bulunan Müdafaa Hukuk Cemiyeti üyelerinden on iki kahramanın büstlerine karanfil bırakılacaktır. Sayın Kaymakamım, tören sona ermiştir. Arz ederim.